Sana da armut bakayım mı?
Hı, armut balığı yesene, onlar yemişlerdir. Biz de dur.
BUCA BELEDİYESİ hazırladığı sanat etkinlikleriyle çocukların yüzlerini güldürmeye devam ediyor.
Biraz toprağı mı gör?
Biraz kokularını yayarlar etrafa. Gene güzelleştiririz evimizi. Öyle değil mi?
Hafta sonu BUCA BELEDİYESİ organizasyonunda gerçekleştirilen Neşeli Orman Dostları isimli müzikli çocuk tiyatrosuna katılan minikler doyasıya eğlendi.
Kutunun içine atacağız.
Hadi bakalım kutuyu getirelim.
Yaz aylarında mahallelere kurdukları portatif yüzme havuzlarıyla çocukların sporla buluşmasını sağlayan BUCA BELEDİYESİ, soğuk kış günlerinde de sanat etkinlikleriyle çocukların kalplerini ısıtıyor.
Kendi hemen gitmeyecek.
Kentin dört bir yanından gelen çocuklar BUCA BELEDİYESİ Olimpik Yüzme Havuzu Konferans Salonu'nu hınca hınç doldurdu. Ücretsiz olarak gerçekleştirilen tiyatro oyunu çocukların güzel bir hafta sonu geçirmesini sağladı.
Dersini verdik yeşil evimizi.